Şimdi tabii gayrimenkullerin yeri gelir satımı da elzem olur. Değil mi? Sırtında hep yük taşıyacağına satarsın. Yani kalkıp da devletin şu arazi alıp satan adamın adına ne denir? Emlakçılık yapmasına <laughs> gerek yok ya. Yani devlet devlettir. Bir gücün, bir kuvvetin, bir iradenin adıdır. Şimdi de biz bakıyoruz bir noktada devletin yaptığı iş ticaret işi, devletin yaptığı iş bakkaliyecinin, bakkalın yaptığı iş sana o değil. Devlet yasama, yürütme, yargıyı ortaya koysun, o kurumları muhafaza etsin, en büyük hizmeti yapmış olur. Bunları yapmadıktan sonra, ha bunun iktisadi gelire ihtiyacı yok mu? Vatandaşına bunu yaptırsın, gelirinden vergisini alsın, onunla beraber ayakta. Batılı ülkeler bunu yapıyorlar. Şimdi bana göre ülkede ben üretimin artmasından yanayım. Yani evet, ticaret de çok karlı bir saha. Ama hem üretim hem ticaret. Üretimin artması için de mutlak surette bizim millet olarak sanayiye ağırlık vermemiz gerekiyor. Rekabet edelim veya edemeyelim. Şimdi bir Avrupa pazarına girmemiz münasebetiyle gümrük indirimi vesaire bu münasebetle rekabet edemeyeceğimiz mamulü üretmeyelim. Ya hiçbir mamul başlangıçta rekabet edilecek düzeyde kaliteli üretilmez. Adam teknolojinin son safhasında geldiği zaten kendi ürünü o noktada efendim mamulünü üretiyor. Sen ondan transfer edeceğin teknolojiyle mamulünü üreteceksin. Onun seviyesine çıkacaksın. Bunlar bir defa hava. Bu ne sanayi bilmek olur ne ticareti bilmek olur. Ha nasıl? Bunun bir belli bir birikimi olacak. O gün başlarsın, o gün rekabet edemezsin. Ama 5 sene sonra bal gibi rekabet edersin. Sanayinin biz içinde olduğumuz için biliyorum. Başladığımız günde en basit bir meselede bile rekabet edecek gücümüz yoktu. Tekniğimiz yoktu, bilgimiz yoktu, kültürümüz yoktu. Şimdi bana öyle geliyor ki biz bunların en güçlüleriyle de rekabet edebiliriz. Öyle geliyor değil, öyledir yani. Ama bir birikim oldu. Şu kadar zamandan beri makinesinden kalıbına kadar bizim bir birikimimiz oldu. Değil mi? Kısaca üretim ve ticaret iktisadi olarak diyorum efendim.